İsveç meselesi değerli arkadaşlar. Hem AK Parti hem M H P aylardır İsveç'in NATO'ya alınmaması gerektiğiyle alakalı en üst perdeden cümleleri kurdular. Bunu hep beraber duyduk. Neler söylendi? Geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon toplandı. Saadet Partisi red oyu verdi. AK Partili ve M H P'li vekil e, komisyon üyesi arkadaşlarımız evet oyu verdiler. Benim istirhamım, iktidarın Kayseri'deki yedi tane vekili bununla alakalı kamuoyunu bilgilendirme yapsınlar. Ne için yıllarca, yıllarca o seçimler on dört Mayıs seçimleri öncesinde muhalefeti İsveç'in NATO'ya alınmasına destek vermekle suçladılar. İktidarın İsveç'i NATO'ya kesinlikle almayacağını söylediler. Bugün muhalefet temsilcisi olarak ben burada bunun almaması alakalı mecliste oy kullanmışım. Ama tersini söyleyen iktidar mensupları ise kabul yönünde oy kullandılar.